Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Suriye Demokratik Güçleri ile fiili özerk yönetimin yeni Suriye ile entegrasyonuna dair girişimler kritik bir aşamaya geçiyor. S D G tarafından on Mart Anlaşması'nın hayata geçirilmesine yönelik çıkmazın aşılabildiğine dair işaretler geliyor. S D G Genel Komutanı Mazlum Abdi, entegrasyonla ilgili kritik sorulara açıklık getirmese de somut adımların atılabileceğine dair bazı bilgiler paylaştı. En önemli mesaj ne? Şu: S D G yeni Suriye ordusunun temelini oluşturacak ve asli bir parçası olacak. Yakında S D G heyeti entegrasyon sürecini başlatmak için Şam'a gidecek. Bir tarafta Halep ve Fırat hattında bazı yerlerde çatışmaların yaşandığını görüyoruz. Diğer tarafta Şam'la diyaloğun yeniden başladığı bir dönem söz konusu ve böylesi bir zamanda Mazlum Abdi önemli mesajlar veriyor. S D G'nin kuruluşunun onuncu yıl dönümünde düzenlenen törende konuştu. Yeni Suriye'nin inşasına katılma arzusunu dile getirdi. Baas rejiminin yıkılmasından sonra yeni bir Suriye, Suriye inşa ediliyor, yeni bir ordu kuruluyor. Biz de temel bir güç olarak Suriye'nin savunmasında, terör kar-, teröre karşı savaşta, halkımızın savunmasında çok önemli bir yer edindik ve büyük bir rol oynadık. Biz de Suriye ordusunun inşa edilmesinde yer alacağız. Demokratik Suriye güçleri yeni inşa edilen Suriye ordusunun güçlü bir parçası olacak ifadelerini kullandı Mazlum Abdi. on Mart Anlaşması'nın hayata geçirilmesi yönündeki girişimlere değindi. Önümüzdeki günlerde S D G Komutanlığı olarak heyetimizi Şam'a göndereceğiz. Suriye Savunma Bakanlığı'yla S D G'nin katılım süreci başlayacak bilgisini paylaştı. S D G'nin Suriye ordusunu güçlendireceğini de vurguladı. İnanıyoruz ki IŞİD karşıtı savaşta S D G'nin kazandığı tecrübe, bu on yıllık süreçte aldığı eğitim, terör karşıtı savaşta uluslararası güçlerle yürütülen çalışmalar, halktan aldığımız destek, bütün bu özellikleriyle S D G yeni Suriye ordusuna katıldıktan sonra çok büyük bir role sahip olacaktır. Suriye ordusu için de büyük bir güç olacak ve onu güçlendirecektir diye konuştu. Daha spesifik bir bilgi de verdi. YAT olarak bilinen terörle mücadele birliklerinin alacağı pozisyona değindi anti-terör birimleri. S D G'nin yeni Suriye ordusuna katılımıyla YAT da yeni bir yol, pardon rol oynayacak. Artık sadece Kuzey ve Doğu Suriye değil, Bütün Suriye'de ulusal ve vatani düzeyde Suriye ordusundaki diğer birliklerle ortak bir çalışma ve eğitim yürütecek. İnanıyoruz ki Y A T son on yılda elde ettiği tecrübeyle yeni süreçte de öncü bir rol oynayacak, terör ve IŞİD'le mücadelede zafere vesile olacak ifadelerini kullandı. Abdi, H T Ş'nin elinde katliama uğrayan etnik ve mezhebi grupların durumuna da gönderme yapan bir ifade kullandı. Dedi ki, S D G ve iç güvenlik güçlerinin entegrasyonu, etnik köken veya din gözetmeksizin tüm Suriyelilerin korunmasını sağlayacak yeni Suriye ordusunun temelini oluşturacak. Evet. Abdi'nin açıklamasına göre entegrasyondan sonra Birleşik Ordu ulusal düzeyde eğitim, tatbikat ve ortak operasyonlar yürütecek. Bu açıklamalar komiteler üzerinden müzakere aşamasına geçileceğine işaret ediyor. Şimdiye kadarki temaslar ya da görüşmelerde çok temel konular konuşuldu. on Mart Anlaşması'yla da sekiz komitenin kurulması öngörüldü. Fakat bu çalışmalar e, fiili olarak uygulamaya dönük müzakere aşamasını bulamadı, göremedi. Şimdi biraz durum değişiyor, öyle anlaşılıyor. Aslında sürecin komiteler arası görüşmelere geçme, geçmemesinin nedeni neydi? Stat, statü konusundaki temel parametreler, parametrelerde yaşanan uzlaşmaz, uzlaşmazlıktı. Abdi'nin açıklaması bu, bu haliyle pek çok soruya yanıt vermiyor. Yani evet, bir işaret var burada, önemli bir mesaj var. Ama nedir, ne olacak bilmiyoruz. Entegrasyonla birlikte S D G'nin Suriye ordusundaki statüsünün ne olacağı önemli. Ee, S D G başından beri Suriye Savunma Bakanlığı çatısı altında Fırat'ın doğusunda konuşlanmış ve kendi komuta düzenini koruyan bir askeri otonomi istiyordu. Ademi merkeziyetçi yaklaşım tabii ki fiili özerk yönetim için de geçerli, yani sivil kanat için de geçerli. Bunun çok sayıda alt başlığı var elbette ve, ve de bölgedeki pek çok e, zenginliğin kontrolü, petrol, doğalgaz, sınır kapıları vesaire ve başka tesisler. Bütün bunlar çetrefilli meseleler. Şam bu çözüme, yani otonomi çözümüne, önerisine kesinlikle yanaşmadı. Bu tutum Ankara'nın beklentisini de yansıtıyor. Şu anda e, tabii Ankara'da ne kadar esneme var bunu bilmiyoruz. Yani bir taraftan Şam'dan olumlu, e, yani Şam tarafı da oradan da bazı bilgiler var, onu da aktaracağım. Hem Şam'dan hem de e, Fırat'ın doğusundan olumlu bir hava estiriliyor. Yani son e, son günlerde. Fakat Acaba bunun Ankara tarafında ne var? Ona da bakmak lazım. A B D özel temsilcisi Barrack birkaç kez Şam'ın benimsediği işte tek Suriye, tek ordu, tek hükümet şiarıyla birleşme hedefinden söz etmişti. Türkiye tam çözülme için bastırıyor bir taraftan. Ankara'nın illaki kabul edebileceği işte bir marj sınır vardır. Neyi ne kadar kabul edeceğini elbette deklare etmiyor. Kamuya açık baskı stratejisinde çıtayı en yükseğe koyuyor. Orada da söylediği şey belli. S D G silahsızlandırılmalı, üyeleri isterlerse orduya katılabilir vesaire. Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklamaları son derece sert. Yani terör örgütü ifadesiyle artık burada varlığının sonlandırılması gerektiğini söylüyor. Herhangi bir isim değişikliğinin de e, Türkiye'nin işte ulusal e, milli güvenlik çıkarlarına tehdit olarak görüleceğini vurguluyor. Yani bugünkü açıklamada yine aynı vurgular yer aldı. Fakat arada Amerika var. Amerika'nın oyun planı var. Ayrıca Şam'da e, Türkiye'nin e, seçeceği, e, yani daha doğrusu öngördüğü, istediği e, işte yol haritası için gereken her şeyi göze alamıyor. En başında askeri seçenek. Yani şu koşullarda askeri seçenek e, Şam açısından mümkün değil. Buna kapasitesi yetmez. Amerika varken zaten buna izin vermez. Haliyle devlet yüzü, yüzünü tekrar İmralı'ya dönüyor. Öcalan'ın Öcalan'ın etkisini kullanmaya çalışıyor. Son olarak biliyorsunuz e, M H P lideri Devlet Bahçeli bir çıkış yaptı. E, İlla ki görmüşsünüzdür. Abdullah Öcalan'a S D G'nin de feshedilmesi, e, feshedilmesi gerektiğini söyleyen bir çağrı yapmasını istedi. Neyse, Colani yönetimi paralel bir orduya karşı çıkarken, tam entegrasyon isterken Mazlum Abdi ya da bir başka S D G komutanına Savunma Bakanlığı ya da Genelkurmay Başkanlığı görevinin verilmesini de önermişti. Böyle ara formüller diyebileceğimiz şeyler gündeme gelmişti. Bu öneriyi teyit eden Özerk Yönetimin Dış İlişkiler Sorumlusu İlham Ahmet, El Mecelle'ye verdiği röportajında böyle öneriler vardı ve bazı ülkeler de bu şekilde düşünüyor. Bizim için bölgeyi temsil etmek ve Şam'da ortak yönetim önemli. Yani anayasa üzerinde anlaşmak da öncelikli, öneriler de değerlendirilmeye açıktır demişti. Yani burada özerk yönetim bu tür görevlerin olasılık dahilinde olduğunu ama bundan önce e, statü meselesinin, bölgenin geleceğinin, anayasanın vesaire halledilmesi gerektiğini söylüyor. Temel parametreler, yani ne kadar özerklik olacak? Önce buna karar verelim diyorlar. İşin özü bu. Ademi merkeziyetçi bir çözüm. Adına özerklik denmese de, federasyon denmese de e, böylesi bir esnek yaklaşımla bir statü elde etme temel kaygı, öncelik bu. S D G'nin bütünlüğü, e, bütünlüğünü koruduğu seçenek üzerinden uzlaşma olursa e, coğrafi görev alanı nasıl çizilecek? E, kontrol alanı nasıl belirlenecek? E, Fırat'ın doğusuna merkezin kontrolü nasıl e, tesis edilecek? Ya da merkezi güçlerde paralel olarak konuşlanacak mı? Birlikte mi olacaklar? Ee, Kuzey, yani Fırat'ın doğusu daha doğrusu tamamen S D G'ye mi bırakılacak? Ee, yine kadın savunma birlikleri var malum. Y P J. Onların varlığı e, nasıl olacak? E, bir tarafta H T Ş, diğer tarafta kadın askerler. Yani e, mutlak bir kan uyuşmazlığı var. Ee, Ahmet İlham'ın verdiği rakamlara göre S D G yüz bin kişilik bir güç. Bunun on iki bin, on üç bini kadınlardan oluşuyor. Ve de diyor ki İlham Ahmet, gelecekte kadınların askeri rolleri stratejik olarak önemli ve korunacaktır. Yani bu da e, S D G'nin e, kırmızı çizgisi diyelim. Tabii entegrasyonun zaman e, zamanlaması önemli. E, S D G e, zamana yayılmasını istiyor, aşama aşama gidilmesini istiyor. H T Ş'nin ne yapacağı belli değil. E, Hızlı entegrasyonu bir e, tehlike olarak görüyor. Daha önce bir ara formül olarak e, yine yani bir ara formülden bahsettim. Başka bir ara formül, e, formül var, ondan da bahsedelim. S D G'nin Arap yoğunluklu Deyr el Zor ve Rakka'yı bırakması, Kürt yoğunluklu bölgelerde yerel güç olarak konuşlanması vesaire, bunlar ele alınmıştı. Fakat genel çerçeve belli olmadan Deyr el Zor ve Rakka'dan çekilme talebini S D G reddetmişti. Şimdi bir de bu işin yani Şam'dan nasıl yansıtıldığı önemli. O yüzden o tarafa baktığımda bir e, haber dikkatimi çekti. E, H T Ş'ye yakın Suriye T V'ye konuşan Suriyeli bir kaynak.
e, bazı konularda sözlü olarak bir uzlaşma olduğunu söylüyor bu kaynak. S D G'nin petrol sahalarını Suriye hükümetine devretmeye hazır olduğunu, bu adımın entegrasyonun ilk aşamasında gelebileceğini ve bu sürecin Deyr el Zor'dan başlayacağını iddia ediyor. Sözünü ettiğim kaynak. Ve diyor ki Deyr el Zor petrolü ile ilgili mutabakat yedi Ekim'de Şam'da Ahmet Eşşara ve Mazlum Abdi arasında yapılan görüşmede sağlandı. Yine kaynağa göre anlaşma sözlü olarak e, gerçekleşti. Yani kağıda dökülmedi, imzalar atılmadı. Deyr el Zor petrolü Suriye hükümetine devredilecek ama S D G bölgenin ihtiyacı için üretimin belirlenmiş bir kısmını elinde tutacak. Yani bir paylaşım söz konusu olacak. Ama burada oran ne belirlenecek, zannediyorsam belirlenecek bu. Yani neye göre belirlenecek? Muhtemelen bölgenin nüfusuna ya da büyüklüğüne göre belirlenecek. Petrolden sonra entegrasyon e, devam edecek. Nereden? Sivil ve askeri kurumlarla devam edecek. Şimdi e, tabii S D G bölgenin idaresini kendi kurumlarındaki üyeler ve yerel çalışanlar aracılığıyla elinde tutacak. Buna karşılık hükümete askeri güvenlik ve hizmet kurumlarına karşılıklı mutabakata dayalı olarak e, görevli memur atama e, yetkisi verilecek. Şimdi e, burada tabii başka bir şey daha var. E, yine bunu daha e, işte e, Mecelle'de gördüm yanılmıyorsam. E, yine bu e, sözlü uzlaşma çerçevesinde e, işte hani Kamışlı-Nusaybin e, sınır kapısının açılması, bunun için Suriye ve Türkiye arasında e, bir ortak şirketin kurulması vesaire de söz konusu. Ama tam olarak nasıl formüle edilecek onu bilmiyoruz. Bunlar dediğim gibi çok teyit edilmiş şeyler değil. Yani basına yansıyan kaynaklar, belli kaynaklar tarafından basına sızdırılan şeyler. Normalde şimdi S D G Fırat Nehri'ni doğal bir bariyer olarak görüyor ve bunu elinde tutmak istiyor. Yani uzlaşma tam olarak sağlanıncaya kadar entegrasyonla ilgili temel e, şeyler, kriterler karşılıklı kabul edilinceye kadar bu bariyeri korumak istiyor. Deyr el Zor ve Rakka'yı verdiğinde bariyer yıkılmış olacak. Kalan bölgeleri elinde tutması da e, olası bir türbülansta, çatışma sürecinde zorlaşacak. Fakat bu konuda diretmenin de belli riskleri var. E, aşiretlerin devreye sokulması ihtimali yabana atılabilecek bir senaryo değil. Bugün de mesela e, yine Arap basınına yansıyan aşiret tepkileri vardı. Tabii E, bu tehlike nedeniyle S D G aşiretleri yakın planda tutuyor. E, sıklıkla e, toplantılar düzenliyor. Onlarla temaslarını e, korumaya çalışıyor. E, ve aşiretlerden S D G, e, S D G'ye olan desteğin sürdüğüne dair de e, Kürt medyasından mesajları görüyoruz. Fakat bu tek bir tablo değil. Yani bir türbülans her şeyi değiştirir. O yüzden de e, o türbülansa girmemek şu anda önemli bir tercih S D G açısından. Bu olumlu mesajlar doğrudan Amerikalıların yeniden devreye girmesiyle bağlantılı olmalı. Niye böyle diyorum? Çünkü altı Ekim'de A B D'nin e, özel temsilcisi Barrack e, yanına Amerika Merkez Kuvvetler Komutanı Amiral Cooper'ı aldı. Haseke'ye gitti. S D G ve özerk yönetim temsilcileriyle görüşmeler yaptı. E, malum burada Hatay'ı Suriye sınırları içerisinde gösteren S D G'nin e, bayrağının önünde verilen post e, Türkiye'de iç siyasette epeyce gürültü kopardı. Bu toplantıdan sonra Barrack, Suriyelilerin birleşmesine dayalı barış ve refah girişiminden söz ederken Mazlum Abdi de bir açıklama yaptı. Tüm Suriyeliler için birleşik tek bir Suriye hedefimizde kararlıyız dedi. Buradan bir e, yeni bir ivme kazandığı sonucunu biz çıkarmıştık. Bu, bu konuda ben de yayın yapmıştım. Ertesi gün ne oldu? Yani yedi Ekim'de Barrack ve Cooper'la birlikte S D G ve Özerk Yönetim'in e, ortak heyeti Şam'a gitti. Colani yönetimiyle masaya oturdu. Bu e, işte e, daha önceki toplantıdan farklı bir havada gerçekleşti. Temmuz'daki toplantıyı kastediyorum. Heyette Mazlum Abdi, Y P J Komutanı Rojhilat Afrin ve Özerk Yönetim'in e, temsilcisi olarak İlham Ahmet yer almıştı. Şam tarafında Colani'nin yanı sıra Dışişleri Bakanı Şeybani, Savunma Bakanı Kusra ve İstihbarat Şefi Hüseyin Esselame vardı. Entegrasyon, yeni anayasa, ondan sonra güvenlik ve istikrarın tesisi gibi konular ele alınmıştı. E, Temmuz'da sert geçen toplantıdan farklı dediğim gibi bu sefer hava olumluydu. Barrack gazetecilere her şey e, doğru yönde ilerliyor demişti. E, ayrıca Şam'da H T Ş'nin Savunma Bakanı Kusra ile Mazlum Abdi e, ikinci bir toplantı yapmış. Fiili durumu ele almış. E, bu toplantıda Halep, Deir Hafır ve Tişrin başta olmak üzere bütün e, kuzey bölgelerindeki çatışmalar ve gerilimlerin sonlandırılması kararlaştırılmış ve bir mutabakat sağlanmıştı. Halep'teki Kürt mahalleleri etrafında gerilim dinse de e, bir taraftan Tişrin'de, Deyr el Zor'da tekrar saldırılar oldu, çatışmalar yaşandı. Yani E, mutabakat sahada çok, çok fazla karşılık bulmuyor. sekiz Ekim'de bu sefer H T Ş'nin Dışişleri Bakanı Şeybani Ankara'ya geldi ve Şam'daki görüşmelerin sonuçlarını Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la paylaştı. Şam'daki kararlar ya da tutumlar Ankara ile koordinasyon halinde şekilleniyor. Abdi'nin sözleri komitelerin dediğim gibi devreye gireceği ve Şam'da somut müzakerelere geçileceğini gösteriyor. Ona işaret ediyor. Bu aşamaya geçerken elbette Şam yönetimiyle Ankara, Ankara'da kapsamlı bir değerlendirme ihtiyacı hasıl olmuş ki hemen bunun duyurusu yapıldı. Dışişleri Bakanlığı açıklama yaptı bugün. Buna göre Dışişleri Bakanı Fidan, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve MİT Başkanı İbrahim Kalın on iki Ekim'de Ankara'da Suriyeli muhataplarıyla bir araya gelecek. Yani Suriye Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı ve İstihbarat Şefi gelecek. Taraflar güvenlik işbirliği, terörle mücadele ve bölgesel gelişmeleri ele alacak. Resmi açıklamalar böyle genel ifadeler kullanılıyor ama bu sözünü ettiğimiz entegrasyon meselesi en önemli mesele ve bunun alt başlıklarını, temel başlıklarını konuşacaklar. Ankara tam olarak nerede duruyor, ne kadar esniyor? Bu soruların yanıtını açıkçası bilmiyoruz. yedi Ekim sonrası Milli Savunma Bakanlığı'ndan gelen açıklamalar var. Halep civarındaki gerilimlerden S D G'yi sorumlu tuttu ve e, müdahale tehdidini tekrarladı. Oldukça sert mesajlar. Bugün de yine Savunma Bakanı açıklama yaptı. Oldukça sertti. Tabii e, bu durum Şam'daki, e, Şam'daki toplantılarda pişirilen Barrack'ın da harika dediği gelişmelerin Ankara'da karşılığının tam olarak ne olduğuna dair soru işaretlerine de yol açıyor. Erdoğan'ın Trump'la yaşadığı, yakaladığı daha doğrusu uyumu görüyoruz. Bunun Suriye dosyalarına yansımaları bekleniyor. Trump, Erdoğan'ın Gazze planının Hamas'a kabul ettirilmesindeki rolünü çok fazla önemsedi. Bunu takdir ediyor. Her açıklamasında neredeyse Erdoğan'a, Erdoğan'ın Hamas'a yaptığı baskılara dikkat çekiyor. Trump'ın dünyasını ifade eden e, kelimeler fazla değil. Bunların başında alışveriş gelir. Almak ve vermek. Şimdi Gazze'de istediğini aldı. Suriye'de de Erdoğan'a istediğini verir mi? Bu ihtimal dışlanamaz. El Mecelle'ye göre Cooper, yani Amiral Centcom komutanı Cooper, Şam'daki görüşmede S D G ile Şam arasındaki sorunların bir an önce çözülmesi gerektiği mesajı verdi. Bu aciliyetin tabii ki nedenleri var. Yani Amerika hızlıca Suriye meselesinde yol almak istiyor. İsrail'le birlikte İran'a karşı ikinci bir savaş senaryosu üzerinde dururken Suriye'nin Amerikan önceliklerine göre düzene sokulması, dizayn edilmesi gerekiyor. E, aciliyet biraz buradan kaynaklanıyor. E, Trump yönetimi Gazze planını taraflara kabul ettirirken Barrack ve Cooper'ı Haseke ve e, Şam'a gönderdi. Yani burada zamanlama da önemli bence. Gazze'den sonra hızlıca Suriye dosyalarını kapatmak istediklerine dair bir takım bilgiler geliyor. E, aciliyet arz eden üç dosya var Amerika açısından. S D G'nin entegrasyonu, Süveyde yol haritasının hayata geçirilmesi ve İsrail-Suriye güvenlik anlaşmasının imzalanması. Süveyde'de Dürziler de seslerini yükseltmeye çalışıyorlar bu süreçte. Amman'daki yol haritasını, Amman'da kabul edilen yol haritasını kabul etmediler. Şeyh Hicri'den bahsediyorum. Süveyde yol haritası Suriye, Ürdün ve Amerika arasında imzalanmış bir mutabakatın neticesidir. Ee, Şeyh Hicri e, kuşatıldıklarını söylüyor. Bir dağ, dağın etrafında, bir, bir dağın et, e, içinde e, hapsedildiklerini söylüyor. E, Cebele Sur, e, Dürzi Dağı'nı, yani Dürzi Dağı'nı kastediyor. E, vesaire. Şimdi e, Suriye yani Suriye operasyonu A B D açısından e, bu üç dosya e, hani kapatıldığı zaman e, Suriye dos, e, Suriye operasyonu Amerikalılar açısından e, bitmiş olacak. Kemale ermiş olacak. E, Trump bu istikamette tereddüt etmediğini e, başka bir adımla da gösterdi. Ne yaptı? Sezar yasasının kaldırılması yönünde e, işte tasarılar hazırlanmıştı. Senato'dan, e, Senato'dan geçti. E, şimdi Temsilciler Meclisi kendi tasarısını hazırlayacak. İki kanadın tasarıları arasındaki uyumsuzluk varsa giderilecek ve e, yasa, e, bu tasarı yasalaşmış olacak ve yaptırımlarla ilgili meselede önemli bir e, açılım sağlanmış olacak. Yani Colani yönetimini ödüllendirmede ileri bir adım atılmış olacak. Halbuki bu yasayı kaldırıncaya kadar işte kontrol mekanizmaları isteyen e, kongre üyeleri vardı. Süre tanıyalım, zaman tanıyalım e, ve izleyelim. E, ev ödevini yerine getiriyor mu, getirmiyor mu bakalım. E, çeşitli talepler öne sürüyorlardı. Siyasi geçiş bunların başında geliyor. İşte yeni anayasa, azınlıkların korunması gibi. Bunları dile getiren senato üyeleri e, ya da kongre üyeleri vardı. Fakat bunlar bu tasarılara ne kadar girdi? Biraz daha yakından bakmak gerekiyor. Yani en en sonunda bu tartışmalar e, işte biterken ne çıkacak bakmak lazım ama böyle çok da koşul arayan bir e, durum yok gibi duruyor. Bu da e, Colani'ye açılmış olan kredinin devam ettiğini gösteriyor. Şimdi elbette bu durum S D G üzerindeki baskıyı da artırıyor. Yani diyebilirsiniz ki Kongreden iki bin yirmi altı yılı bütçesinde S D G'ye de yüz otuz milyon dolar pay ayrıldı. Amerikan desteği sürüyor. Evet, bu zaten doğru. Yani bu sürecek. Amerikan askeri varlığı da orada devam ediyor. E, fakat e, yani H T Ş yönetimine açılan bunca kredi Amerika'nın tercihlerinde yansıtıyor. Bu tercih görüldüğü üzere S D G ile H T Ş'nin ortak bir yapı içerisinde konumlanması, Amerikan çıkarları bunu gerektiriyor. Türkiye ile aradaki sorunları, anlaşmazlıkları da gidermeye çalışan bir hassasiyet daha da öne çıktı. Yani Barrack'ın üstlendiği misyon bunu son derece gösteriyor, ele veriyor. Bakalım bu farklı yerlerde kurulan masalar ortak bir noktada buluşabilecek mi? Bunu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Şimdilik burada nokta koyalım. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan ve katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.